beş Ağustos'ta bir Navtex yayınlıyorlar. İşte Navtex nedir? E, seyir ikaz duyurusu. Ondan sonra o bölgede diyor biz biz faaliyet yürüteceğiz diyor. E, ondan sonra e, nedir faaliyet? İşte Cebeli Tarık bayraklı bir gemi e, E M C sualtı fiber optik kablo projesinde yürüteceği deniz bilimsel araştırma faaliyetleri için belirlenen alan neresi? Türk kıta sahanlığını da kapsayan bir alan. Yani bize ait bir alan da var. Ee, ondan sonra e, tabii ki burada bir faaliyet yürüteceklerini duyuruyorlar falan filan. Tabii ki Türkiye buna izin vermiyor. Ee, hemen Türk Deniz Kuvvetleri, Türk Donanması bölgeye e, süratle hemen unsurları gönderiyor. Türk Donanması'nın unsurlarını gönderiyor. Bir e, deniz karakol uçağı da e, bu e, ilgili Cebeli Tarık bayraklı gemi olan Tugro Gauss e, adlı gemiyi Türkiye'nin rızası olmadan Türk kıta sahanlığında bilimsel faaliyet yürütemeyeceği konusunda uyarıyor deniz karakol uçağımız.